Evet arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. 2025 model Euro 5 Plus Xmax 250 motor arkadaşlar. Şimdi bu motora böyle tatlı bir modifiye yapacağız. Hem maliyet uygun hem de böyle kullanımı daha güzel olacak. İşletme maliyeti daha düşük olacak. Arkadaşlar orijinal X-Max'in varyatörü CNC'de yapılıyor. Gördüğünüz gibi B74 FCC. Şöyle göstereyim. Orijinal yani bu varyatörler. Ekstra böyle bir yay geliyor. Buna orijinal kendi bagalarını kullanabiliyorsunuz. 17 gram. İsterseniz 16 gram da takabilirsiniz. Biraz daha hırçın olur motor. Ama biz günlük kullanım çalışmaları yaptığımız için, kimseyle bir sidik yarışında olmadığımız için yani kullanıcının ne motorunu yoracak ne de onu memnun etmeyecek bir şey istemiyoruz. Hem ucuz olacak hem de memnun kalacak bir stage bu arkadaşlar. İsteyenler Instagram'dan yazabilir. Sarı sitedeki ilanlara bakabilir. Bunları taktım. Motor zaten canlanacak. Arka balata ve volantası niye değişmiyoruz? Zaten X-Max'lerde titreşim gibi bir sorun yok yani. Kalkış titreşimi. Kendi balatası güzel yani. Kalkış küçük yayları niye değiştirmiyoruz? Çünkü bu şekilde bile devri güzel yerde kavradığı için daha da yükseltmeye gerek yok. Bence bunun üstüne eklenebilir yani istenirse. Şimdi montaja geçelim. Arkadaşlar varyatörde pul nereye konacak deniyor. Bu fabrikasyon bir pul. 250'lerin hepsinde oluyor. 300'lerde olmuyor ama biz 300'lere de takıyoruz. 0.4 milim genişliği var. Şu burçun dışından geniş olmayacak. Arkadaşlar buraya şuraya takılıyor. Bunun üstüne bunu takacağız yani, bu kadar. Arkadaşlar şimdi yol testindeyiz. Tamam mı? Şimdi yol testindeyiz. Şöyle Devir saatine iyi bakın. Şu an 16 gram baga da yok. Orijinal kendi 17 bagalarıyla sadece videoda gösterdiğim iki parçayı taktım. Kalkış saniyesine bakacağız arkadaşlar. Yol da çok müsait değil ama şuradan bir saniye alacağım. Ben yazacağım size arkadaşlar. 1, 2, 3. 100 görebilir miyiz? 100'ü gördük, yakaladık arkadaşlar. Birkaç tane alacağım böyle. Birkaç tane alacağım. 100. 100 saniyesi arkadaşlar. Direkt 6.5-7 devir, en torklu devrinde tutuyor makineyi. Gazı koyduğum gibi 7000 devir maksimum devrinde tutuyor makineyi arkadaşlar. Şimdi şu tüneli geçtikten sonra bir daha 0-100 yapalım. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, X-Max'te yani 250 sınıfında, yani Forza olsun başka bir markalar olsun, zaten dişli oranları, varyatör oranları uzun, son hızları artmaz yani varyatörle. Sadece son hıza çıkma hızını arttırabilirsiniz. Hemen yakalıyor zaten. Vallahi benim X-Max 250'm ya da 300'üm olsa ne X markalarla yok bagalarla falanla uğraşmam abi, alırım takarım. Bir ömür kullan. Bir ömür kullan yani, sana öyle söyleyeyim, bir ömür kullan. Ne bozulur ne bir şey. Bu şu canlılığı her zaman yakalar. Yolda maşallah yani, maşallah. Şurada tırdan sonra bir daha duralım, asılalım gaza. Buralar hep düz yani arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Şunların ortalama saniyesini çok merak ediyorum. 11 gibi mi? Yani 10 saniyeleri yakaladık mı çok merak ediyorum. 1, 2, 3. Hadi oğlum. 100. 100. Arkadaşlar 3 tane deneyelim. 3 tane deneyelim. Ortalamasını alırız. Bakayım kamera çekiyor mu? Çekiyor. 1, 2, 3.
Vallahi hemen diye 130'a geldi. Millet nasıl 125'i geçemiyor bunlarla, hayret ediyorum. Şuradan şuraya 130 yapıyor ya. Ben anlamıyorum yani. Millet nasıl abi benim motorum 120'yi geçmiyor, bilmem neyi geçmiyor. Ben de bu ara kilo aldım yani. Aa, çatır çatır gidiyor. Standart makine, anahtar demiri. Sade o iki parçayı taktım yani. Hava filtresine kadar orijinal. Lastik havaları kim bilir ne, onu bile bilmiyorum yani. Yani onu bile bilmiyorum lastik havaları, çünkü motor çok yumuşak. Lastik havaları inik bile olabilir yani. Şimdi petrole gidip ona da bakacağım. Videoya yazacağım kaç havayla yürüyoruz diye. Abi mükemmel işte. Orijinal bagasıyla kullan. Zaten orijinal bagası 30-40 bin kilometre gidiyor. Orijinal kayış, orijinal balata, orijinal volantası, orijinal burç. Varyatörler de aslında orijinal, sade işlemli. Cayır cayır gidiyor ya, cayır cayır ya. Daha ne yapsın? 300'de de aynı arkadaşlar. 300'de de aynı böyle Bağdat'ta ışıktan ışığa drag yapmak isteyenler için 16 gram baga takıp hepten böyle motoru çıldırtabilirler. Öyle söyleyeyim. Şöyle. Ne diyorlardı bu X-Max'lere, cinayet paket mi? Abicim yürü daha. Bu motoru 300 cc yapacağız arkadaşlar ama henüz daha yapmadık. Şu an 250.
Hadi şurada bir boşluk yakalasam. Tam motor yol alacak. Araba çıkıyor. Ne yapalım yani? Ters rüzgara kaldım orada arkadaşlar. Durum bu. Instagram adresimi yazıyorum arkadaşlar. İsteyen iletişime geçebilir. Teşekkür ederim. Saygılar.